Uzun süredir gündemde olan uçak krizini bugün sizler için dile getirdik. Biliyorsunuz Van'la Yüksekova arasında ciddi bir uçak bileti bulamama sıkıntısı var. Biz de bugün bunu Yüksekova'daki acente sahiplerine soracağız.
Şimdi bizim problemimiz uçak yetersizliğinden dolayıdır. Yolcuların çoğu hastası var ya yetişemiyor, ya randevusu var yetişemiyor, işi var yetişemiyor. Ki burada seferler sadece iki uçuş mevcut. Ankara ve Yüksekova. Buradan yer bulmayınca milleti Van'a gönderiyorduk. Van'da da işte böyle bir problem yaşanınca vatandaşlar hep sıkıntı yaşıyor. Şöyle söyleyeyim, haftanın 4-6 günü İstanbul, 5 günde Ankara uçuşu var. Bu uçuşlarda yer bulmama sıkıntısı çıkıyor şu an. Yolcuların şu anki problemleri hepsi, çoğu hastası var, hastasını yetiştiremiyor, çoğunun randevusu var, randevusuna yetişemiyor. Şimdi bizim bir beklentimiz var. İşte Türk Hava Yolları'nın gerek Pegasus gerek işte Anadolu Jet gibi bunlar bir sürü bu firmalardan. Bu firmaların bize sefer vermeleri ya da yer açmaları ya da fazla uçak vermeleri gerekiyor. Yani mağduriyetin giderilmesi gerekiyor.
Yazın bu konuda bayağı sıkıntı çekiyoruz uçaklarımızla ilgili. Uçak seferleri yetmezliği var yani Yüksekova için. Bayağı bir yoğun oluyor. Zaten turizm yaz sezonu oluyor. Yazın biz bu yoğunluğu çok görüyoruz ve seferlerimizde bayağı bir aksaklıklar oluyor. Yani uçuşların az olması bizi çok etkiliyor bu konuda. Şu an iki büyük şehrimize uçuşlarımız var. Bir İstanbul seferleri var, uçuşlarımız var. Bir de Ankara için uçuşlarımız var. Haftanın 4 günü Ankara var. Bu da tabii ki yetmiyor. Gerçi yoğunluğun olduğu daha çok İstanbul şehrimiz. Yani 20 güne kadar da bu uçuşlarda yer bulamıyoruz. Bayağı bir sıkıntılar çekiyoruz bu konuda.
Bunun nedeni tamamen zaten ilkbahar sezonunda turizm sektöründe ki inanılmaz derecede bir yoğunluk söz konusu. Tabii ki tatiller de birleştiği zaman maalesef bütün uçakları şu anda yurt dışına gönderiyorlar. Biz de bölge olarak aşırı derecede sıkıntı çekiyoruz ve bu sıkıntının bir an önce giderilmesini istiyoruz. Özellikle STK'larımızın, valiliğimizin, kaymakamlığımızın ve kurumlarımızın bir an önce devreye girilmesi gerektiğine inanıyorum. Şu anda zaten baktığımız zaman karayollarında hiçbir şekilde hiç kimse yer bulamıyor ve binlerce insan şu anda mağdur ve bu mağduriyetin giderilmesi gerektiğine inanıyorum.
Yüksekova'da şu anda İstanbul seferimiz var, bir de Ankara seferimiz var. Haftanın 7 günü İstanbul seferlerimiz devam ediyor. Ankara seferlerimiz şu anda az. Normalde haftanın her günü olması gerekirken haftanın 4 günü Ankara uçağımız gelip gidiyor. Fakat şöyle bir durum var. Özellikle Mayıs ayından ta Eylül ayına kadar biz hiçbir şekilde yer bulamıyoruz. Vatandaşlar çok mağdur. Yani buradan İstanbul'a, Ankara'ya, yani Türkiye'nin her yerine şu anda hiçbir şekilde biz yer bulamıyoruz. Özellikle buradan yetkililere sesleniyoruz. Ek seferler bırakılsın. Çünkü şu anda Yüksekova'mız hem İran hem Irak'a komşu bir ilçe ve bu havaalanı da sürekli bu iki ülkeden besleniyor. Özellikle bu seferlerin artırılması bizim için hem Yüksekova'mız için çok iyi olacak. Yani yetkililerden bir an önce bu konuya bir el atmasını istiyoruz. Kışın biz zaten Aralık ayından ta Nisan'a kadar doğru düzgün havaalanında faydalanamıyoruz. Sürekli hava şartlarından dolayı iptaller gerçekleşiyor. Ve bu da bizim devlet için çok basit bir şey aslında. Bu ILS cihazı denen bir cihaz var. Onu kursalar yani yılın 365 günü sürekli uçaklarımız olacak ve bu da Pegasus olsun, Sun Express Hava Yolları olsun, diğer tüm hava yolları da sürekliliği olduğu zaman onlar da gelip sefer bırakacaklar.
Kışın zaten yani hava şartlarından dolayı yani iş yapamıyoruz. Yazın da uçuşlarda doluluk oranından dolayı iş yapamıyoruz yani. Acantalar olarak çok mağdur durumdayız. Hem biz hem vatandaşlar yani buradan yer bulamıyorlar. Çok büyük sıkıntı yaşıyorlar. Otobüsle 27-28 saat İstanbul'a veya Ankara'ya gitmek durumunda kalıyorlar. Yani güzel bir havalimanı yapılmış ilçemizde ama yeteri kadar yani yararlanamıyoruz. Düzenli uçuşlar verilse, yani kışın düzenli gelip gidilse diğer firmalar da bence gelir ama hem kışın hava şartlarından dolayı uçuşlar olmuyor hem de yazın yani yeteri kadar sefer olmadığından dolayı yer sıkıntısı yaşıyoruz.